Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisinde Sejuani videosu ile karşınızdayım. Devasa bir Sejuani yapmaya çalışacağım. Dünyanın en büyük Sejuani'sini yapacağız. O yüzden İzbandut aldım. Yanımda Halil var. Selamlar Halil.
Selamlar. Kim ne? Varus Blitzcrank. Ha.
Şöyle geldik. Sen ne aldın? Dehşet salan gayet iyi bu arada. Varus'a doğru ben bir çöktüm.
Kaçtı bu direkt. Onu keselim direkt ya. Varus vuramıyor zaten şu an.
Bence her türlü Varus'a dönmeliyiz ya.
Döndük bir yana.
Evet. Beni çekti Blitzcrank maalesef.
Tam Varus'tayım.
Stun attım. Bir daha çekti beni.
Tam bu öldü.
WQ'suna bayıldım. O da oradaki canı aldı. Bence beni kaldırırsan biz kazanabiliriz ya. Çok Q yedim BC'den de. O şey yapmaya çalışacak. Son anda bozmaya çalışacak. Çok güzel. Çok güzel. Varus'tayım. Ona bir stun attım. Varus'a döndüm. Nice. Gayet iyi.
Tamam.
Eline sağlık.
Ben full stack kastım.
Ha, bu çok kolay doluyor. Hatta bak diğer lanetler gelirse, diğer lanet eklentileri gelirse sen yine de bununla mesela adamların dibinde duruyorsun.
Ben
Ya sallıyorum işte iyileştirme yapmak sana şunu kazandırır diyor mesela. Sen bununla adamların yanında duruyorsun. İşte maksimum 50 ya. Bir tane daha alırsan 70 oluyor. 70'e kadar doluyor. Adamların sadece yanında durman yeterli oluyor. Mükemmel bir şey yani. Dehşet salan en kolay kasılan lanet. Lobiye bakalım. AP ağırlıklı gibi.
bir direnci aldım ya.
Lobi AP ağırlıklı gibi.
Merkür aldım.
Ne diyorsun?
Aynen.
Amumu var. Malphite var. Burada Miss Fortune'lara karşı biraz zayıf oluruz. Ekko var. Brand Akali var. Burada Ornn Morn tamam ya. Bir yerden bir lokomotif falan gelse yalandan bize.
Pyke Ekko. Bunlar
Ben şey çıkartmaya çalışacağım. İhtişamlılardan kara delik çıkartmaya çalışacağım. Bir de dahi mucit gelirse tadından yenmez. Pyke Ekko. Ruhlar hakimi almış. Atılgan almış.
Kime vuracak?
Ben bir tur kaçtım kanka, cana gidiyorum.
Tamam, ben de gittim. Alamadım ama.
Eko'dayım. Oh.
Çıkamadık. Ben azıcık geri, geri kaçacağım.
Ölmez.
Kaçamadım. Çok tilt ya.
Şeyde atılgan var ya, Pyke'da. O bir tık sıkıntı.
Çok iyi.
Abi nasıl o stun'ı yedim ya. Lan oğlum. Al işte, dışarıda kaldım, yanıyorum. Birini kestin lan. Kestin onu.
Öl!
Ah abi. Aha. Cana bak.
16.
18 can. 18. 18. 18. Magma kalkanı kalsın.
Çok kötü verdi ya. Çok kötü. Neyse, bir sürü şeyimiz var.
Gaddarlık geldi. Tamam. Gözündelik geç. Gargoyle. Şu an
Kara delik alıyorum ya.
ben aradım da kara deliği gelmedi. Gaddarlık aldım ya.
Tropik kudreti. Hangisi? Bu da çok iyi ya.
Ya kesinlikle kara delik. Senin bir tane CC'nin var. QO'da. Entropi sana olmaz ki. Bana gelse belki. Birden fazla CC'nin varsa okey ama bir tane CC'ye entropi alınmaz yani.
Tamam. Şimdi Jax Orn. Zikocu var Jax'ta.
Jax'te Rizikocu geçmiş olsun. Adam bir de o yanında Ornn var. Örs kasıyor. Nasıl olacak hocam?
Candayım yukarıdaki. Ölmezsin.
Okey. Biraz geriye çıktım. Jax'i stunladım. Bir daha stunladım ultiden. Nice. Şimdi bunu bir E ile stun, bir Q ile stun. Şuraya gel bakayım oğlum Ornn.
Stun değil ama.
Bir E'den stun, bir Q'dan, tamam.
Tamam.
Gaddarlığı iyi çalıştırıyorum ben ya. İlk tur bunlara hiçbir şey vermememiz çok güzel oldu. Bu çocukta tali örsü var. Bu 1500'e full build olacak hemen hızlıca. Bunda felaket sözcüsü var. Kastırtmadık. Sen yine full stack kastın değil mi? 150 çok iyi. Eğer bana lanet eklentisi gelirse sırf seni bufflamak için alacağım. Bu arada sen çok tanki gitme bence. Tank mı kasacaksın?
Gitmeyeceğim. Yok yok. Direkt crack'ini çekeceğim ben.
Ben çelik yüreğimi aldım.
Ben AD'yim ya direkt.
Aslında hibrit build de kasabilirsin ya. Nashor, pardon Nashor dedim. Vadi Yaran, üstüne Navori seri bıçak. Vadi Yaran Navori. Başka ne yapabilirsin? O build'de asırlık sopa alınıyordu galiba. Öyle bir AP AD karışık build var ya, onu da yapabilirsin. Gerçi yarık gökyüzü de hiç kötü bir item değil.
Çok OP oluyor buna ya.
2 adet AP. İstersen önden ben gireyim. Tamam, bundayım. Akali'ye bir tane dokunabilir misin?
Candayım ya. Koş cana. Aşağıdaki cana gel. Gel gel gel.
Bunu stunladım. Aşağıya doğru kaçıyorum. Aşağıdaki canı alacağım. İstersen biraz beni bekle.
Tamam.
Geçit basacak. Geçidin dibinde bekliyorum. Bırak kullansın geçidi. Bırak kullansın geçidi. Hoş geldin. Nasılsın? Öl bakalım. Hadi sana bırakayım. Şöyle bir stun.
Tek atayım. Ah.
Oh, my bad, my bad, my bad, my bad.
NT NT.
Ben gerçi sende çelik yürek yokmuş. Niye üzülüyorum ki? Şeyi fullledin mi dehşet salanı?
Şey. Hayır, onu full.
Fullleyememişsin. Aa, o zaman keşke bıraksaydık, adamı kaldırsaydı. Bu iyi olmadı ya.
Neyse, sıkıntı yok.
Abi bana gelene bak. Ve rol atmadan direkt geldi.
Benim de Q'ya 200 yetenek hızı.
Hadi bir dahi mucit gelsin. Ashe'e 4 nitelik üstüne 3 nitelik gelmiş. Adam 7 tane. Oğlum ne lan bu Ashe Örs? Az önce <laughs> Samira videosu çektik arkadaşlar.
Çok güçlü oldu.
Muhtemelen Sejuani'den önce izlemişsinizdir o Samira'yı. Full Örs kasmış bir Ashe'den bir W bir oto ata full can Samira olarak Allah'ın rahmetine kavuştum. Direkt helvamı pişirdiler yani, öyle bir adamlardan tek yiyiş oldu. Önden ben girebilirim istersen.
Daha iyi olur.
Tamam. Ultiyi yedik. Uzak dur. Amumu kardeş bir şeyler yapabilir. Tamam. Şimdi gelebilirsin. Bak bunu stun'ı koydum. Koş Ashe'e. Ashe'e koşabilir misin? Ah.
Koşamadım.
Ben galiba ölüyorum.
Ölmezsin. Ben ilk aldım.
Ben mumyayı galiba aldım kuzen. Alamadım kuzen. Cana kaçtı mumya. Buna stun attım. Ashe beni kayıtlıyor.
Tamam, öldüler.
Hadi lan. Can oyna. Risk alma, can oyna. Çok iyi, tamam. Sürem dolmak üzere. Aldın mı? Hadi bir W daha. Tamam, kestin. Eline sağlık. Güzel. Ashe beni kayıtladı ya.
Urf yapınca nitelik bozuluyor mu? Hayır. İtem
Sağ ol Melek.
bilgi verelim. Buradan bilmeyen arkadaşlara da duyurulur. Arkadaşlar, verimlilik kasıyorsanız bu konuda bayağı bir bilgi kirliliği var. Ben YouTube'dan genel olarak arena videosu önüme denk geldikçe kişi fark etmeksizin genel olarak izlediğim kişi Class, o daha çok önüme düşüyor.
Şu iteme ne diyorsun?
Hangi iteme? Deneyse hazır. Güzel olabilir. AD kasacaksan güzel olabilir.
Aldım ya. Bozuk bir şey oluyor bununla ya. Şimdi kimi yakalayacağız burada biz? Oo, itemler çok güzel.
Direkt önden giriyorum. Kai'Sa'dayım. Döndüm Miss Fortune'a. Stunladım bir. Kai'Sa'ya ulti attım. Buradan çıkmamız lazım. Döndüm Miss Fortune'a. Stunladım. Stunladım. Çok fazla can verdik adamlara.
MF'e döndüm.
Çok fazla target değiştirmek iyi değil. Bu çocukta step dansı var artık.
Evet. Of. Benim adam ya.
Kanka bence W'yu bıraktığın hedefin üstüne sonsuza kadar koşmalısın. Çünkü hani onu ısırdıkça can yeniliyorsun ya.
Aynen.
Bir ona bir buna dönmek çok iyi olmadı ya. Birisine ölümüne dalmalıydık. Gerçi adamın orada geçit kullanması biraz bizim planlarımızı bozdu da. Belki de ben ultiyi Kai'Sa'ya atmamalıydım orada. Kai'Sa bize vuruyor diye dedim bunu ultileyim. Şey yapayım sonra diğerine döneyim. Galiba olmadı ya. Ulan iki tane ADC'ye nasıl yenildik ya?
Hedefi seçemedik.
Vallahi o kadar zor şeyleri geçip iki ADC'ye yenilmek bayağı enayilik oldu be. Malphite tek atma mevzusu deneyecek bize.
Ben önden seni saldım, arkada bekliyorum.
Önden beni salabilirsin. Sıkıntı yok ama şöyle bir problem var. Ben tek yiyebilirim Malphite'tan. Üstümde adam gibi büyü direnci yok diyecektim ki bana 209 büyü direnci nereden geliyor? Gaddarlıktan 30 geliyor. Başka? Ha, Merkür'den geliyor bir de.
Merkür'den geliyor, 30 geliyor.
Okey.
Aa, bunu yapmamalıydın.
Tamam, tek atamaz diye. Sıkıntı yok. Hadi sen öldün.
Babuş bekleseydin bir Malphite ultisini kullansaydı bize, çok heyecanlı da aldın ya.
Ya baktım tabii ikisi iç şey atayım ultiyi dedim de. Malphite bana hiç vuramadı zaten.
Urgot beni teklemiş de ben CC falan biriktirip bir şeyler yaparım diye düşündüm ama bir tık zayıf kaldım ya. Halledeceğiz. Şu çelik yürek yükünü ben bir görevini bitirsem 230'da kaldık anasını satayım. Çelik yürek kasamıyoruz adamlardan.
Ornn prizmatik oynuyor. Ama kaybetti.
Oo, Akali temizledi.
Çok iyi. Görünmez olmak benim işime yarar.
Peki gidelim ona.
Ben şimdi Sterak çekeceğim ya. Sterak mantıklı gibi duruyor.
Ne geldi? Riven, hiçbir şey değişmez. Kaç canımız var? 45. Q200 geldi bana, alıyorum. Aa, ölüm dokunuşu geldi. Sende lanet eklentisi vardı değil mi? Alıyorum ölüm dokunuşunu.
Evet.
Bir tane de alıyorum. Senin şeyini arttıralım. Ne denir ona?
Stat.
Aynen. Sınırını arttıralım. 50'den şu an 70'e çıktı. Saldırılarım fazladan büyü hasarı veriyor. Ben bunu kasabilecek miyim peki?
Artişok buzul takviyesi E yeteneği 200 yeteneği Artişok buzul takviyesi var. Sterak ver. Tamam.
Aslında Q200 benim işime gelebilirdi. Şu Varus'u teklememiz lazım bir şekilde. Ananı avradını.
Horus nerede ya?
Görünmez de kesmeliyiz hızlıdan. Oh.
Tamam, öldü öldü. Sıkıntı yok.
Vallahi var ya. Ya bu benim hiçbir işime yaramayacak bu arada.
Hiç sıkıntı yok.
Sadece 8 kasabilmişim bir turda ama senin üst sınırını arttırdığı için.
Benden de geliyor ya. Benden de gelmiyor mu sana?
Hayır yok. Ya benim de üst sınırım şu an 70 ama ben 70 kasamam. Adamlara oto atak çıkartmam lazım. Nasıl çıkarayım oto atak? Çok zor benim için. Ya vuruyorum da çarın eli kalkmıyor. Mesela bu tur 4 tane vurmuşum. Her vuruşumdan 2-2 geliyor. 8 gelmiş. Eko alır mı burayı?
Malphite niye hasar yemiyor? Hop.
Galiba şundan kaynaklı gelen kalkandan yaşıyor da. Ekko alır burayı. Daha ultisi de var.
Lazım ya. Hiç hasar yemiyor. Ulti bas.
Ne alaka hocam? Ne alaka? Malphite niye bu kadar tank?
Evet, Malphite hasar yemiyor, çok saçma.
Çok saçma yani. Ekko ve Pyke bunlar bizi yenmişti.
Şimdi
Ben burada kutlu yasımı aldım. Sonraki item'ım çivili olacak. Sonra en son itemde Şahbaz Jakşu alacağım ama bu çocuklar biraz tehlikeli gibi ya.
ben bir Zhonya çeksem iş yapar mı?
Efendim?
Zhonya çeksem iş yapar mı ya?
Zhonya çeksen iş yapar mı? Pyke ultisine basabilirsen iş yapar. Malphite ultisine basabilirsen iş yapar. AP de işine yarıyor senin ama.
Aynen. Ya Zhonya alayım ben ya. AD'ler zaten.
Al kanka.
Zhonya çekelim. Hayatta tutar bizi.
Pyke ultisine basmaya özen göster. Ben önden saldırayım diyeceğim ama kime fokuslamalıyız? Alana mı oynasak?
Pyke kaçıyor. Pyke çok kaçıyor.
Bir tane vurabilir misin Ekko'ya? Bir de ultiyle stun attım.
Ben cana gittim. Nasıl, ne durumdasın?
Ya ben kaçacağım geçitten de.
Ben geldim, basarım direkt. Kaçtıysan sıkıntı yok.
Hocam sıkıntı şu, Ekko damage yemiyor. Ben öldüm galiba. Ulti atacağını biliyordum. Flash'la kaçtım ama yine de hiçbir boka yaramayacak bu yaptığım. Ekko'da ne var ya? Çıtmışını zeka küpü. Çocuk niye damage yemiyor? Ha, Vadi Aran'dan sürekli can mı çekiyor? Kaldırabilir misin beni diyeceğim de abi adamlar CC'den çıkartmıyor ki ya. Bir şekilde gel bana. Yok. Bunun E'si bitiyor, öbürü Q atıyor. Onun şeyi bitiyor, öbürü W atıyor.
Aa,
Anasını satayım. Abi CC'den çıkamıyor ki. Nasıl oynayacağız kanka?
yok yok.
Bak nasıl oynayacağız? Pyke'ın E'si, Ekko'nun W'su. Pyke hani bir combo bilmem neyi de demiyor. Ben aldım sıvışma da ne işe yarayacak ki bu saatten sonra? Bu tur çatışmayacakmışız. Abi hala çelik yürek görevini bitirememiş olmam şaka mı ya?
Kaçta kaldı? 355.
Vallahi var ya şaka gibi, anasını satayım ya.
Bu lavuğa atılgan gelmiş. Bu sürekli W basıyor, bir şeyler yapıyor. Çok saçma yani. Bu hani bir counter play'imiz yok adamlara karşı. Zaman yani aralıklarla attıkları için stun'ı da şey de vermiyor. Combo bozuldu muhabbeti de vermiyor.
Kayısa çok vuruyor.
Oh. Akali tekledi Pyke'ı. Da. Eko'yu kesebilecekler mi acaba?
Bunlar niye hasar yemiyor ya? Hasar yemiyor ki çocuklar.
Adamlar Pyke'ı kestiler ama Ekko yargıladı şeyi, Akali'yi. Şimdi Brand'i de kesecek. Adamlar oyun başı Pyke'ı kesip kuru kaybettiler. Brand Rabbine kavuştu.
Aa, Eko'nun canı gitmiyor Eko'nun.
Aha hadi lan.
Yok, Eko'nun.
Hocam adam Vadi Aran'dan o kadar çok can yeniliyor ki ben şimdi direkt çivili alacağım para verirse. Al işte Urgotlar geldi. İşkenceci. Hareketsiz bıraktığın yere sapladığın. Ben alıyorum bunu. İşkenceciyi aldım. Şu an kardeş şu an bunu satıp ben rastgele bir tane denedim ya. Lütfen çivili ver.
Onu ben de yaptım. Onu ben de yaptım.
Lütfen çivili ver. Lütfen. Lütfen çivili ver. Ananı avradını senin ya. Of. Bok gibi verdi oğlum ya. Atmanın hesaplaşması mı alayım? Hadi atmanın hesaplaşması alayım. Ben normalde son item Şahbaz Jakşu alacaktım da. Kanka Malphite ultisine Zhonya basmaya çalışsana.
Tamam.
E'sini bozdum Urgot'un. Aha çok iyisin. Stunladım onu.
Tamam, sıkıntı yok.
Aldık gibi burayı.
Ben bir Zhonya bastım.
Çok iyisin.
Sen de ya.
Çok iyisin. Tamam gerisini aldık. Gerisini al. Eline sağlık kanka. Çok iyisin. Ya şu kötü oldu ya. Gerçekten. Bir çivili gelmesini o kadar çok isterdim ki. Neyse bu tur alıyorum çiviliyi.
Onu da ben çok isterdim.
Bu tur çiviliyi aldım kanka. Bu itemi satıp Şahbaz Jakşu almalı mıyım? Şu an satsam da alamıyorum galiba zaten. 1200 aynen.
Ben Örs'e gittim ya.
Kalacak artık böyle ya. Şimdi MF verimlilik yüzde kaç acaba? Adamın kanka bir skor verirsek adama spatula gelecek.
Vermeyelim. <laughs> Vermeyelim.
Adama kesinlikle kill vermememiz lazım. Ve ilk fokusumuzun da Kai'Sa olması lazım kanka. Çocukta step dansı var. Stacklerse zaten yakalayamayız. CC chainlememiz gerekiyor. Ben örnek veriyorum Q ile tuttum ya kanka. Üstüne işte pasif senin Q benim R. Sadece fokusumuz Kai'Sa olsun.
Tamam.
Bekleyebiliriz alanı. Alanı bekleyebiliriz. Sıkıntı yok. İki sen vur, bir ben vurayım. Üçünü de sen al. Al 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 al. Oynayabiliyor musun Kai'Sa'ya? Geçit basacak. Tamam, döndüm buna. Kes kes kes.
Ben Zhonya bastım da bastım.
Çok iyisin, çok iyisin. Tamam tamam. Cana oynamalısın. Cana oynamalısın. Heyecan yapma, cana oyna. Hayır, ölme.
Ölmedim ölmedim.
Geldim.
Sıkıntı yok.
Geldim, stunladım. Stunladım abicim. Vur. Vur vur vur. Varınla yoğunla vur.
Kai'Sa doğdu.
Allah'ın belası Kai'Sa geldi.
Tamam.
Uf, helal sana be.
Sıkıntı yok. Çok iyi, çok iyi.
Oh, çok iyi çok iyi çok iyi. Eline koluna sağlık ya Halil. Çok heyecanlı kanka ya. Kalp krizi geçireceğim. Vallahi kalp krizi geçireceğim ya.
Şimdi
Abi adamlar gene geldi, pislik urgotlar.
ya ben şu şeyi satıp deneysel ek zırhını Vadi Yaran alıyorum ya.
Ben de Atman'ın hesaplaşmasını satıp Şahbaz Jakşo alıyorum.
Ne dedin o iş? Vadi
Bu bayağı sıkıntı oldu benim için ama olsun.
Öl.
ADAP mi? Can mı? Zırh mı? Hadi ADAP alayım, üst sınırdan kaynaklı. Urgot ve Malphite. Birisi Malphite bana şu an tek atabilir. Adamda çetrefil var ya.
Tek atamıyor ya. Çok vuramıyor Malphite. Az önce de attı ulti. Yok yok.
Yapma Zhonya. Hadi lan, al o canları. Urgot'tayım, Urgot'tayım.
Kes onu. Çok iyi. Beni kaldır.
Tamam, alacağım. Bu lavuğu da alacağım.
Çok iyisin. Bitti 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 bitti.
Kalk Halil ayağa. Bırak önden ben gideyim, sen canı al.
Candayım.
Hiç risk almayalım. Stunladım. Eline sağlık. Çok iyi çok iyi çok güzel ya. Of, mükemmel. 29K hasar vurmuş kanka. 29K gaddarlık. 30K damage ne ya? 8400 bu, 8.5K'da bu vurmuş.
2000, 2500'de bu vurmuş.
Şimdi benim
Hadi Örs'ten devam. Zindelik alıyorum.
ben Zonya'yı satıp daha agresif bir şey alacağım ya.
2 adet saldırı hızı alayım. 2 adet AD'ye karşı zırh almam lazım.
Chat yapıyorum.
Bir tane zırh vermedi. Sağ ol kanka. Çok teşekkürler. Bayağı zırh attığın için sağ olasın. Şimdi kanka MF'nin ultisini ben ultimle kapatacağım. Fokusumuzun Kai'Sa olması lazım. Çocuğun bu tür spatulası da var. O bir kili almış bir şekilde bir yerden. Çocukta Dominik var. Kai'Sa Dominik almış. MF'nin bırak ultiyi ben kapatayım kanka. Kapattım MF'nin ultiyi. Kai'Sa'ya fokuslamamız lazım. Bir şekilde oto atak yap ona. Stunladım. Q ile bir tane cana vurdum.
Ben yukarıdaki camdayım. Şu an çekmem lazım.
Tamam, al sen yukarıdaki canı. Ben bir pasiften can yeniliyorum. Bak eleman burada. Elemana girdim kanka. Beni tekleyecek, stunladım.
Çok iyi.
Yok, kaybettik galiba. Kaybettik. Kai'Sa'ya nasıl fokuslayalım ki? Yapacak bir şey yok ya. NT gayet güzel maçtı. Kardeşim niye küfür ediyorsun ki? Bak şu an küfür edeceğim. Küfürden rahatsız olan çıksın. Adam yazmış ki orospu evlatları salın ez. Niye ben şu an mesela orospu evladı oldum?
Bir de niye?
Ya geri zekalıya bak, normal oyun oynuyoruz. Arena modu. Adam GGVP bilmem ne yazmak yerine la en fazla tilt etmek için ez yazarsın. Yani aptal alt sınıf insan ya. Beyni çalışmayan bir mahlukat işte. Geri zekalı. Bu ülkenin bu halde olmasının sebebi şu Kai'Sa tiplemesi arkadaşlar. Anladın mı? Yani efendi gibi oyununu oynadın kanka. Yaz kardeşim GGVP ya da en fazla ez yazarsın, anladın mı? Yani bu nedir ya? Beyinsiz herif. Neyse.
Boş ver, cevap ver.
İzleyen herkese teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.